Adı Alper. Bir iş adamı için çalışıyor. Özel şoförlük yapıyor. Böyle düz, sıradan, senin benim gibi bir insan. Abi Alper'i tanısan o kadar...
Gideceğini biliyor mu? Okul için yurt dışına gideceğini söyledi mi? Firuze, sakın vazgeçtim deme bana.
Hayır, vazgeçmedim tabii ki.
Bak bu senin için çok önemli biliyorsun. Yani döndüğünde bir sürü kapı açılacak sana.
Biliyorum.
Yani sınava da bir şey kalmadı zaten. Az kaldı. Yakında sınava gireceksin. Hep bunu hayal ettin. Birlikte hayal ettik.
Haklısın abi. Sen beni herkesten daha iyi tanıyorsun ama. Hayallerimden vazgeçmem ben. Aşktan ölmem. Ben Feryat'ın kardeşi Firuze'yim. Yolumu şaşırmam.